Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun bunlarla?
Bunlarla bunu birleşmelerini sağlıyor.
Birleşmesini mi sağlıyorsun?
Evet.
Öyle kendince bir oyun kurdun sanırsam.
Evet.
Bakalım nasıl yapmışsın? Birin yanına bir koymuşsun. Birin yanına ne gelmesi gerekiyor?
İki tane ama iki tane büyük derdi.
İki tane bir olduğu için yan yana mı koydun?
Evet.
Tamam, olabilir. Peki ikinin yanına ne gelmesi gerekiyor?
İki.
Tamam, bir, iki. İkinin yanına ne gelmesi gerekiyor? Altı koymuşsun. Bak bakalım ikinin yanına hangi rakamı koymamız lazım? Mesela burada 6, 7, 5, 0, 3. 2'nin yanına ne koymamız lazım?
Ben sokuyu versene nasılmış?
Kutuya, kutu başı bu zaten bambaşka bir şey de ben sana başka bir şey soruyorum. 2'den sonra ne gelir Asel Duru?
Aa, Altını dığını koyuyormuşsunuz.
Hı. Şimdi bana bir cevap verir misin? Bak bana. 2'den sonra kaç gelir?
Altı.
2'den sonra say bakalım. Baştan say.
Bir, iki, bir, dur,
Sen parmaklarına bir sayar mısın? Bana bak. 1. Evet, 2. Sonra ne gelir? Kaç o?
Bir, iki, üç.
Kaç oluyormuş 2'den sonra?
Üç.
E neden 6 koydun? Nerede 3? 3'ü bana gösterir misin? Hangisi 3? 3 hangisi? Evet, biliyorsun işte. 2'nin yanına 3'ü koyman gerekiyor. Sırala bakalım. 1, 2, 3 diye sırala. Hı. Sıralıyor musun?
Dur.
3'ten sonra ne geliyor peki?
Üçten sonra mı?
Evet.
Beş.
Say bakalım. 3'ten sonra ne geliyor? Say parmaklarınla. 1. Kaç o?
Bu dört.
4 değil mi? 3'ten sonra 4 gelir. Bak şimdi sırala diyorum ama yapmadın. 1. 1'den sonra ne geliyor? Ver bana birden sonra ne geliyorsa.
İki.
Evet. 2'den sonra ne geliyor? Ver bana. 2'den sonra kaç gelir? Ver. 3. 3'ten sonra kaç gelir? Ver bana.
4. Bravo. Biliyorsun işte. 4'ten sonra kaç gelir? Ver hemen.
4.
4'ten sonra kaç gelir? 4'ten sonra. Düşün, düşün. 4'ten sonra kaç gelir?
5 mi?
5 gelir. Evet. Say bakalım 5'e kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 5.
Tamam, 5'e kadar saydık. 5'ten sonra kaç gelir? Hı?
6.
6. Evet. Bravo. Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Peki bana 4'ü gösterir misin?
4'ü mü?
Evet.
Bu.
Bunların içinden bana 4'ü gösterir misin? Ben sana bunları döndüreyim. Dur. Sen ters görme. Heh. Şimdi bunları tek tek soracağım sana. Bana 4'ü göster bakalım.
4'ü mü?
Evet, 4.
Bu.
2. 2. 5. 1. 3. 6. Ve hepsini söyledim ama tekrardan 4. Hepsini biliyorsun işte. Eşek seni çak. Aferin. Hadi bay bay. <laughs>